Merhaba arkadaşlar. Merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Biz Alparslan'la birlikte Alparslan'ın sürpriz yumurta oyuncaklarını yıkayacağız. Ay Alparslan, köpüğümüz gitmek üzere. Hemen yıkamamız gerekiyor.
Oh, mama.
Burada köpüklü suyumuz var. Burada da normal suyumuz var. Sonra buraya da havluya koyacağız. Tamam mı Alparslan? Sıra sıra. Şimdi burada sürpriz yumurta oyuncaklarımızı açacağım. Hazır mısın?
Hadi.
Sen ayağa kalk. Heh, öyle dur.
Hadi.
Bak burada sürpriz yumurta oyuncaklarımız var. Neler neler var içinde Alparslan.
Ne?
Dökeyim mi içine?
Beş.
Hepsini dökeyim mi sıra sıra? Böyle. Böyle dökeyim mi içine sıra sıra? Birden mi dökeyim yavaşça mı?
Bir.
Tamam, döküyorum. Hazır mısın?
Hadi.
Hadi.
Bir.
Alparslan, döktüm, döktüm. Hepsini döktüm. Şimdi sen bunları yıkayacaksın. Ay çok güzel gözüküyor. Elini sok ve içinde yıka, tamam mı? Hadi bakalım yıka. Yıka böyle tek tek yıka. Neler var içinde peki? Çok güzel değil mi? Çok eğlenceli Alparslan. Hadi. Bak onları böyle tek tek yıka, sonra bunun içine at, tamam mı? Hadi at bakalım. Hadi at bakalım. Alparslan şimdi sürpriz yumurta oyuncaklarını köpüklü sudan temiz suya atıyor, değil mi Alparslan? Ay neler attın Alparslan, dur bakayım ya. Arabalar gitti. Arabalar içine gitti. O kırmızı dinozor. At bakalım. Başka? Araba. Sonra ayı. Başka ne var Alparslan? Hani göster bakalım. O da dinozor. Tamam, hadi bunları tek tek koy bakalım. Ay ne kadar güzel yapıyorsun. Aa evet. O bunlar hepsi sürpriz yumurta oyuncakları. Hadi bakalım. Aa köpek de mi gitti bakayım? İçinde köpekleri de attın Alparslan. Köpekler de temiz temiz yıkansınlar. Arkadaşlar bakın tertemiz oluyorlar değil mi Alparslan? Yıka yıka anneciğim, yıka. Güzelce yıka elinle, sonra havlunun üstüne koyacağız, tamam mı? Bu bitmedi bak, bunun içinde var hala. Bitmedi, köpüklü de var. Hepsini al. Heh, hepsini al, aferin. Şimdi bu temiz suyun içine at bakalım. Attın mı? Bitti mi bakalım? Bitti mi? Aa bitmiş arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek bunun üstüne dizeceksin, tamam mı? Şimdi bunları böyle bak, böyle ben sana bir tane göstereyim. Böyle yapıyorsun, buraya koyuyorsun. Bak bu ne biliyor musun? Yunus balığı. Bunu da alıyorsun, buraya atıyorsun. Araba, aferin. Başka? Cikcik kuş, aferin. Başka ne var?
O ne? O da bir oyuncak. Ha, neydi o? Bu neydi ya? Unuttum Alparslan ya. O ne? Araba. Evet, onu da at bakalım. <gasps> Yere düştü. Tamam olsun, ben alırım. Alparslan arabaları koyuyor şimdi. Ama düzgünce koyar mısın lütfen? Bak böyle gel. Araba, suyunu böyle sallayalım. Hop buraya koyalım. Burada bir tane dinozor var.
Baba.
Alalım buraya koyalım. Burada bir tane ayı var. Alalım buraya koyalım. Koy. O da maymun. Maymunu da koy. Aferin sana.
Mama di.
Ne o?
Bebek.
Bebek. Tamam, bebek maymun. Başka?
Bebek mama.
O da araba.
Bebek.
Evet, balık. Onu da koy. Balıklar suda yaşıyorlar biliyorsun değil mi? Tamam, onu da koy bakalım. Başka? O da araba. Arabayı da koy. Aferin sana. İçinden su dökülüyor. Köpekleri kurtar Alparslan. Çabuk çabuk koy köpekleri. Bak siyah beyaz köpek. Hav hav hav.
Kedi.
Evet, kedi. Kediyi de koy. Aferin.
Bebek kedi var.
Evet, başka kedi var, onu da koy. Başka? Köpek ve kedi, onları da koy, üşümesinler. Havlunun üstünde kurulansınlar. O da bir tane küçük mavi bir araba.
Bili aba. Mami aba.
Evet, onu da koy.
Yeçi aba.
Yeşil araba, evet, onu da koy. Aferin. O ne?
Tun tun tun
Evet, tun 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 savunmuş o da. Sürpriz yumurtadan çıktı, değil mi Alparslan? Ya sen çok güzel yapıyorsun.
Ab.
Aferin.
Aba, mami aba.
Evet, mavi araba. Tekerleri siyah. O ne peki? Siyah köpek. Onu da.
Siyah af.
Evet, hav hav, siyah hav hav. Onu da koy. Aferin sana. Dinozor. Bitti mi? Bitti mi Alparslan?
Bebek.
Köpek. Bir daha mı yıkıyorsun köpeği? Temiz olmamış mı? Aa, bir daha mı yıkacaksın? Ama onlar yıkandı. Alparslan, sen tekrar mı yıkamak istiyorsun? Alparslan tekrar yıkamak istiyor. Çok hoşuna gitti. Çok mu hoşuna gitti senin? Beğendin mi? Tamam, biraz daha yıka o zaman. Biraz daha yıka, sonra tekrar havlunun üzerine dizeriz. Hav havlar da burada. Ay, bu kedi sanki böyle üşümüş gibi.
Kedi.
Bak, hav hav hav. Alparslan hepsini tekrar atıyor. Tekrar yıkayacakmış ya. Ben daha yıkamaz sanıyordum ama tekrar yıkamak istiyor çünkü çok hoşuna gitti, değil mi Alparslan? <laughs> Tekrar yıka bakalım o zaman.
Hmm.
Bunlar Alparslan'ın sürpriz yumurta oyuncakları. Bunların içinde şu an sadece hayvanlar ve arabalar var. Diğerlerini koymadık değil mi Alparslan? Çok güzel gözüküyor. Hav hav hav. Bakayım ya, bakın.
Ben.
Tertemiz oldu. Alparslan buraya böyle koyuyor. Hop. Hop.
O.
Tertemiz oldu değil mi? Hadi ama köpekler üşüyorlar. Çabuk yıkaman lazım. Hemen yıka onları, tekrar havlunun üzerine koyalım, olur mu? Olur mu Alparslan? Alparslan'ın çok hoşuna gitti. Devam ediyor hala yıkamaya. Değil mi Alparslan? Tamam, sen bir kere daha yıka o zaman. Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Alparslan bekle.
Neden ya?
Alparslan çok heyecanlandı.
Ama dur dur hemen değil şimdi.
Alparslan, Alparslan oyuncakları çok kirlenmiş.
Şimdi değil.
Arkadaşlar Alparslan, hayır önce köpüklü su yapacağız, bekle. Buraya köpüklü su yapacağım, tamam mı? Dur şimdi. Alparslan'ın oyuncakları çok kirlenmiş arkadaşlar. O yüzden Alparslan'ın bazı oyuncaklarını şöyle yıkayacağız. Önce köpüklü suda, sonra sade suda yıkayacağız ama evet Alparslan hemen atıyorsun.
Evet. Ama Alparslan hemen atıyor. Ama Alparslan şimdi değil.
Bekle, şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Su dolduracak şimdi anne.
Şimdi, şimdi öncelikle şöyle bir dakika.
Şöyle koyalım abla.
Şunun içine deterjan sıkalım. Arkadaşlar şöyle bir dakika.
Ben sıkayım mı?
Sıksana böyle dört beş tane sık kızım.
Kaç tane? Bir, iki, üç, dört.
Heh, dört beş beş tane sık ona.
Beş.
Sonra su ekliyorum.
Bir, iki, üç, dört.
Elif iki tane daha sıkar mısın? Alparslan'ınki büyük. Sık sık sık.
Ama bu benimkiydi.
Olsun şimdi Alparslan dökmesin diye ona büyük verelim. Hop. Tamam Alparslan. Biraz daha sık Elif. Alparslan böyle yapalım önce, dur. Böyle böyle yap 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 yap.
Ben yapayım mı?
Yap yap Elif, sen kendininkini yap, o da yapsın. Alparslan köpük yap aşkım önce.
Bu neden olmadı?
Köpük yapman gerekiyor. Heh, tamam şimdi Alparslan, tamam Elif yeter bence. Alparslan şimdi oyuncaklarını dökmeye başladı. Elif sen de al kızım. Tamam, o köpürür oyuncak döktükten sonra. Tavuk mu? Tavuğu mu dök koydun? Bir tane portakal. Elif sen pasta yıka.
Ben de ben de batacağım.
Alparslan sana üzüm.
Bu çıkabiliyor böyle de.
Evet. Eli, Alparslan sana havuç. <gasps> Alparslan yumurta. Üzümün bir tanesini ablaya atalım. Burada bir tane makaron var. Sonra sana bir tane Elif yumurta, bir tane daha Alparslan'a. Sonra muz.
Alparslan yıka. Sonra şöyle.
Bunu hemen dolmadan atayım.
Evet. Sonra ejder meyvesi. Ondan sonra tamam at.
Atıyorum.
Köpük olmadı Elif, biraz daha köpük sıkalım. Bakayım, at. At Alparslan. Alparslan yumurtasını köpükledi. Evet, onu da atabilirsin. Tamam, sıra sıra şimdi atın. Güzel güzel yıkayın, böyle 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 yıkayın, tamam mı? Elif yıka.
Ben
At at Alparslan at. Alparslan şimdi böyle. Evet, onu da at Alparslan.
Ay.
Evet, atın bakalım.
Bak ne yapacağım.
Güzel güzel. Alparslan ne yapıyor Elif? Köpükle yıka yıka Alparslan. Buraya at.
Bunun kedisi çıkacak ama bir şey olur mu?
Aferin. Olsun olmaz, yıka. Bir daha yaparız. Yıka güzelce yıkayın. Alparslan yıka yıka, köpüklü suda yıka.
Yıka güzel güzel.
Alparslan'ın oyuncakları bitti.
Böyle böyle yap.
Tekrar ekleyelim arkadaşlar. Bir tane havuç, bir tane tavuk. Acı biber atıyorum.
Bana da ekle.
Sana da geliyor Elif. Yumurta attım yine.
Bana hiç bölümler gelmedi.
Ha tamam, sana bir tane şey attım. Kabak attım.
Portakal bir de.
Ondan sonra sana şöyle havuç attım.
Aa, portakal.
Ah, mısır.
Alparslan hemen atıyor.
Mısır. Alparslan buraya atıyorsun.
Böyle böyle yap.
Köpüklü. Köpüklü suda. Ay, Elif bir tane mısır attım sana.
Yap yap. Ama yap Alparslan.
Sonra pasta. Alparslan önce burada yıka. Yıka burada anneciğim. Burada yıka, sonra buraya atıyorsun.
İçi köpük oldu.
Sonra şöyle waffle attım Elif sana. Alparslan iki tane waffle attım. Alparslan çok acele ediyorsun. Güzel yıkamıyorsun ama. Sonra şöyle pasta attım. Bunları da önce burada yıka Alparslan. Uuu, ne o? Limon o değil mi? At, limon da yıkansın. Arkadaşlar bakın. Ben de size yardım edeyim. Brokoli. Alparslan brokoliyi yıkıyor. Sonra Elif ne yapacağız biliyor musun? Sonra bu süzgece koyacağız bunları, tamam mı?
Ama bu da köpüklüsü oldu.
Evet olsun. Bir de süzgeçte yıkarız bunları. Sonra tertemiz. Elif baksana renkleri ne kadar da canlı oldu. Nasıl güzel oldu. Alparslan, Alparslan'a biraz daha köpüklü atayım.
Patates.
Sepeti alayım ben şimdi. Hı, güzel güzel yıkayın bakalım.
Yıka böyle yıka. Hadi yıka yıka böyle güzel yıka.
Güzel güzel yıkayın bakalım. Alparslan bence tekrar koyacak mı? Ne yapacak Alparslan?
Ben biraz daha alayım mı?
Evet. Tamam, böyle yıka bakalım. Tamam al kızım. Yıka yıka Alparslan. Alparslan ne güzel yıkıyorsun ya. Ay. Bak tekrar onu atıyor Elif. <laughs> Elif gördü mü? Ben biliyordum öyle yapacağını. Alparslan tekrar köpüklü suya atıyor ya. Alparslan ne bu? Makaron, şekerli. Bu. Ay Alparslan tavuğu güzel yıkadın mı? Tavuğun buraları çok kirlenmiş. Alparslan böyle böyle neden yıkamıyorsun? Böyle böyle bak.
Ben hemen tavuğu yıkayayım.
Elif bak böyle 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 böyle. Attım tamam attım.
Ben de öyle yıkayayım.
Bak üzümleri böyle böyle yıkayalım. Arkadaşlar renkleri nasıl parladı. Elif tertemiz oldular. Bunlar bir de sıcak su değil mi Elif? Seninki biraz soğuk olabilir Elif.
Soğuk benimki.
Evet bir de bunları atınca soğudu. Ay tertemiz oldular. Attım.
Çığırıyor.
Attım. Senin sıcak su mu? Sıcak mı suyun senin? Attım sana Alparslan. Attım sana Alparslan.
Okşuyorum ben güzel bir.
Evet, güzel güzel yıka. Sonra bu süzgeçte yıkarız onları bir daha tekrar.
Çok eğlenceli.
Ne o? Evet. Biz Alparslan'la daha önce küçük e, sürpriz yumurta oyuncaklarını yıkamıştık Elif. O da çok zevkliydi. Elif şimdi Alparslan ablasıyla birlikte yapıyor. O ne Alparslan?
Pasta.
Evet, pasta da yıkanır mıymış ya? Pastayı da yıkadın. O ne peki, bu ne?
Tabak.
Kabak, evet.
Tabak.
Tabak diyor. O ne peki?
Yedi.
Salatalık.
Ben bunları ayırıyorum böyle daha temiz olur.
Başka? Evet, daha temiz olur. Bu ne?
Bir şey yapayım mı? Bir şey yapayım mı?
Makaron. Yap bakalım. Ah, bana geldi köpük Alparslan. Bana geldi. Bakalım bu yumurtaların üstündekiler çıkıyor mu?
Yak.
Çıkıyor. Şöyle ay sebzeler, meyveler hepsi yıkansın, tertemiz olsunlar. Elif yine köpük sıkıyor, şey sıkıyor, deterjan. Güzel güzel yıkıyoruz arkadaşlar. Alparslan dedi ki anne benim oyuncaklarım pis oldu dedi. O yüzden yıkıyoruz. Ablasıyla birlikte. Elif tamam, daha sıkma, çok sıktın. Bakayım senden istiyor şimdi. Ben biraz daha sıkayım mı? Ben biraz daha sıkayım mı şöyle?
Olur. Çılgınlık yapalım.
Şöyle. Şöyle sıkıyorum biraz daha. Sık sık sık. Tamam tamam Elif tamam. Tamam kız. Kız tamam kız. Elime geldi Elif. Elime bak. Şimdi ne yapacağım? Temizle elimi üstünü. Elimin üstünü yıka. Evet yıka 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 yıka. Tamam. Oo. Ah, Alparslan da sıkmayı biliyor arkadaşlar. Bakın nasıl sıkıyor. Elif taşmasın. Alparslan tamam yeter yeter Alparslan.
Ya.
Çok oldu. Tamam tamam yeter. Hadi yıkayın bakalım güzel güzel. Üfle Alparslan üfle. Alparslan köpükle oynamayı çok seviyor. Bulaşık yıkamayı da çok seviyor. O yüzden oyuncakları yıkasın daha iyi. Ay Elif ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Elif? Ne güzel yıkadınız ya. Ben, benim de çok hoşuma gitti.
Benim de. Benim.
Senin de mi hoşuna gitti? Tertemiz oldu.
Bak. Ters. Hayır oraya.
Alparslan şimdi atsın atsın. Alparslan şimdi oraya tekrar atıyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Artık bunları durulamamız gerekiyor.
Hayır. Çok güzel ama böyle.
Elif artık sepete atmamız gerekiyor buraya. Sonra sonra ben bunları tekrar elimde yıkayacağım kendim güzel.
Hayır. Hayır.
Hayır mı? Deterjanlı kalmaması gerekiyor. O yüzden güzelce yıkayacağım.
Burada dursun dursun.
Şimdi Alparslan'la Elif bunları yıkıyorlar güzel güzel. Köpük köpük. Köpük köpük. Acı biber. Acı biber.
Aa, içine su olmuş.
Alparslan bana bana bir tane üzüm verebilir misin üzüm?
Ya. Anne içine bak.
Üzüm. Aa, tavuk su almış. Tavuk ıslandı.
Alparslan bak.
Tavuk üşümüş müdür? Üzüm istedim Alparslan'dan.
Aa, üzümden de su damlıyor.
Çok güzel. Alparslan elini yıkıyor.
<laughs> Alparslan çeşme mi yaptın Elif?
<laughs> Evet.
E, Alparslan çeşmede ellerini yıkıyor.
Bitmiyor.
Biraz daha oynayın. Sonra ben bunları güzelce yıkayacağım, tamam mı?
Anne bitmiyor bu.
Dolmuş çünkü içi bayağı. Tekrar do- böyle yap. Evet, öyle yap tekrar. Ay ben de şöyle birazcık yapayım, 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 yapayım.
Ay anne kabuğu alacaksın ya.
Hop.
Ya dur bak.
Ay tertemiz oldu. Elif fark ettin mi? Renkleri temiz oldu. Güzel oldu.
Evet.
Parladı renkleri. Çünkü gerçekten pislenmiş çünkü. Bayağıdır yıkanmamışlardı değil mi? Köpük köpük. Alparslan ne yapıyor? Alparslan köpük köpük yapıyor.
Anne anne bak bak bak.
Ha, tavuk da olmadı mı? Tavuğu yap bakayım. Alparslan ellerini yıkasın.
Tavuğu yapamadım.
Olmadı mı? Ama su doluyordu tavuk. Aa.
Çok zor yaptım.
Dur bir dakika, şöyle yapalım, yapalım, yapalım.
Nasıl oldu bilmiyorum. Kendi kendine olmuş.
Bak.
At anne. At.
Ellerim köpük oldu. Tamam, siz biraz daha oynayın. Ben bunları sonra durulayacağım, tamam mı? Şimdi arkadaşlara bay bay yapalım. Alparslan, görüşürüz yapalım.
Bay bay yap.
Alparslan bay bay yap Alparslan.
Görüşürüz. Elim köpüklüyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Anne ben